Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber borsamızın ve özellikle kanalımıza en çok izlenen 3 tane şirketimiz var. Biliyorsunuz ki MIATK, SASA ve TÜPRAŞ hissesi. Bu üçünün de detaylı bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayım. Bir haftalık bir ara verdik. Bu arada da neler oldu, neler. Her ne kadar aslında bu sürecin başında çalışmalarımızı gerçekleştirsek de baktığımız zamandaki sürecin uzaması vesairesi derken bizim aslında yapmış olduğumuz teknik analiz özellikle BIST 100 tarafında geçerliliğini koruduğunu gördük. Diğer 3 hissenin de özel durumları var. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Çalışmamıza geçmeden önce de kanalımıza abone olmayı ve özellikle de bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdiden de destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorsunuz ki İran-İsrail olayının derinleşmesi ve bu olay çerçevesinde de Amerika'nın da olaya müdahil olmasını izledik. En sonki durumda, yani şu anki durumda da bir ateşkes durumu var. Ortalık yatışmış gözüküyor. Endekse bunu şu şekilde indikatörümüzü kapatalım. Fiyatladı dün itibariyle. Bugün de bizim önemli direnç göstergelerimizle temasla ufak bir hacimsiz satış baskısı yediğini görebilmekteyiz. Şu an için bir sıkıntı yok. Özellikle ben bu süreçte Brent petrolle ilgili olumsuz senaryolardan konuşmuştuk. Onun da geriye düştüğünü görüyoruz. İndirim de gelecekmiş Perşembe günü. Çünkü Brent petrolün gerçekten yukarı yönlü fiyatlanması demek bizim akaryakıta zam gelmesi demekti. Bu zamla beraber de enflasyonun yukarı yönlü revize edilmesiydi durum. Baktığımız zaman da bu senaryoda enflasyon beklentisini yukarıya çektiğimiz için faiz düşürüm beklentimiz rafa kalkmış olacaktı. Bu da birazcık daha işi zorlaştıracaktı Borsa İstanbul için. Çünkü biliyorsunuz ki Borsa İstanbul'da şu anda bizim ana hikayemiz faiz indirimiyle beraber özellikle mevduattaki para piyasası fonlarındaki paranın borsaya gelmesi, yabancı yatırımcının borsamıza giriş yapması, bu yol kısa vadede aşılacakmış gibi de işin açığı gözükmekte. Özellikle enflasyon beklentisinin %1,5, 1,80 seviyelerinde geldiği bir senaryoda önümüzdeki toplantıda güçlü bir faiz indirimiyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu da gerçekten Borsa İstanbul için önemli bir eşik olacak. Bir eşik de 30 Haziran'daki siyasi bir olay bu. CHP'nin bir davası var biliyorsunuz. Eğer o dava tarafında da Beklenen bir sonuç gelirse, böyle aksi sonuçlar gelmezse gerçekten Borsa İstanbul için artık fırsatların açıldığı bir sürece girmiş olacağız diyelim. Hepsini yakından takip ediyoruz. Çalışmalarımız yine günlük gelmeye sizlere devam edecek. Sasa Polyester'le başlayalım. Şimdi bu süreçte de en çok etkilenen MIATK ve Sasa oldu. Hacimsiz bir şekilde, sahipsiz bir şekilde bahsettiğimiz dip destek noktalarının altında şöyle bir şelale düşümü daha gerçekleştirdiler. Biz burada hep stop noktaları hakkında konuştuk. Ancak baktığımız zaman da stop olmayan arkadaşlar ciddi anlamda zarara uğramış bulunmaktalar. Zarar üstüne zarara uğramış bulunmaktalar. Artık Sasa Polyester açısından söyleyebileceğimiz iki tane kritik nokta var. Birinci nokta, şirketin bunun için likidi yok. Geri alım programı diyeceğim, şirkette likit yok bunu karşılayacak. O yüzden bilanço tarafına odaklanacağız. Bilanço tarafındaki olumlu senaryolarda Sasa için bir geriye dönüş potansiyeli olup olmayacağı hakkında net bir konuşmamız olacak. Şu anda özellikle kısa vade için konuşacak veya pozisyon alacak arkadaşlar varsa 2.89 seviyesini takip edeceğiz. Bu 2.89 seviyesi ve üstündeki kapanış durumlarında 3.17'yi görebilmemiz kısa vadede çok çok mümkünmüş gibi durmakta. Bunu da belirtmiş olalım. Sasa Polyester için buralar kritik. Destek noktası vermiyorum. Çünkü illaki yukarıya bir kesinlikle en azından tepki hareketi gerçekleştirmesi gerekmekte arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. MIATK de Sasa ile aynı kaderi gerçekleştiriyor. Baktığımız zaman da tabii ki bu noktada stop seviyelerimiz vardı. Özellikle 30.94 yine bu kısa vadede söylediğimiz bir stop seviyesiydi. Baktığımız zaman ancak burada da bir şelale düşümü var. Tepki hareketi 5 günlüğe kadar gerçekleşti. Eğer ki 28.34 seviyesi ve üstüne kapanış olmazsa yukarı yönlü hareketliliklerin devamı gelmesi zor gibi duruyor. Bir özel durum açıklaması gelmiş. Seans sonrası mı gelmiş? Evet, yeni bir haber geldiğini görüyoruz. Şöyle bir bakalım. Ben içimden okuyayım. Siz de ekranda şey yapın, okuyabilirsiniz. En son bir özet geçeceğiz. Bir izin alma durumu söz konusu olmuş Sermaye Piyasası Kurulu'ndan şirket sözleşmesi amaç uygulama düşman. Sağlık alanları ile ilgili bir çalışma olduğunu anlıyorum şu an için. Bu çalışmayla beraber de bir yönetim kurulu kararı alınmış ve bu ürün hizmetlerini gerçekleştireceklermiş. Yine işle ilgili bir kap haberi. Normal şartlarda olumlu bir kap haberi, ancak baktığımız zaman da Şu an için bunun bir önemi yok. Çünkü fiyata yansımıyor. Bugün eksi 1.54 yaptık. Baktığımız zaman da ben geri alım programının açıklanmasını hala söylüyorum. Bilançosunu merak ediyoruz. Yani geri alım programı olmayacaksa bile bilançonun güzel bir etkisi olabilirse bu ikinci çeyrekte yukarı yönlü en azından onun vermiş olduğu bir ivme ile 34-35 liralara geliriz. Burada kısa vadeli periyot pozitife döner. Onun etkisiyle de en azından bir 39-40 lira hareketini görebiliriz belki diye düşünüyorum. Ama bilanço iyi gelirse. Onun dışında hacimsiz düşmesi ayrı bir aslında sıkıntı. Yani şöyle, aslında biz düşüşlerin hep hacimsiz olmasını isteriz ama yani bu kadar da dibin dibinde olan bir şirketi de 2-3 tane, yani 100-200 bin notla da eksi 3, eksi 2, eksi 4 ard arda yaktırmak da birazcık insafa sığmıyor arkadaşlar. O yüzden sahipsiz olması benim için şu açıdan şu noktada olumsuz bir senaryodur. Bunu da belirtmiş olayım. Burada da 28.34'ü takip edip 30.94'teki kısa vadeli hareketleri gösterebilir. Destek noktasından da bahsetmeyeceğim. Dibin dibi yani, buradan da düşüyorsa artık farklı bir anlam çıkması lazım. Tüpraş tarafında da biliyorsunuz ki özellikle Brent petrolün artışıyla çok ciddi bir olumlu fiyatlama izlemiştik. Aynı şekilde de Brent petrolün bu olaylar neticesinde düşmesi de aynı sertlikte bir düşüş gerçekleşti. Burada şu 4-5 mumlu alanı satana hayırlı olsun. Düşüşü tepeden yakalayan arkadaşlar varsa da çok fazla üzülmesin. Yani Tüpraş için bu seviyeler ucuz seviyeler. Zaten 21 günlükten destek alma noktasına ilerlemekte. 134.5 seviyesi bu anlamda önemli takip edebileceğimiz seviyelerin başında geliyor. 138.5'da hem kırılım trendi hem de kısa vadeli bir hedef noktası olarak söyledim, ancak çok önemli. Hem Fibonacci hem pozitif trendin geçiş için ilk adımı 200 günlük ortalama burada. Yani 138.5 tüpraş için çok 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 teknik anlamda önemli bir seviye, kırılım durumunda önemli bir yukarı yönlü ivme artışı kazanabilir. Diyelim Tüpraş için ve çalışmamızı da bu şekilde sonlandıralım. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.